Merhaba çocuklar, bugünkü videomuzda Botvinnik'i size tanıtacağım. altıncı Dünya Şampiyonu Mikhail BOTVİNNİK Rusya'da doğmuş, bin dokuz yüz on bir yılında seksen üç yaşına kadar yaşamış ve bin dokuz yüz doksan beşte vefat etmiş. altıncı Dünya Satranç Şampiyonu. Yalnız altıncı şampiyon demeden önce küçük bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki beşinci Dünya Şampiyonu Max Euwe bin dokuz yüz otuz beş otuz yedi yılları arasında dünya şampiyonu oldu. Ancak dördüncü olan dünya şampiyonu Alekhine bin dokuz yüz otuz yedi yılından sonra ünvanı tekrar eline geçiriyor ve yaklaşık olarak bir on sene kadar yine elinde bulunduruyor. Daha sonra BOTVİNNİK tekrar ünvanı eline alarak bin dokuz yüz kırk sekiz yılında artık yeni dünya şampiyonu olarak karşımıza geçiyor. <coughs> BOTVİNNİK on iki yaşında satranca başlıyor. Biliyorsunuz Capablanca Alekhine dört yaşında başlamıştı ve beş yaşında başlamıştı. Yani BOTVİNNİK biraz geç başlıyor satranca. Ancak o kadar çabuk geliştiriyor ki kendisini on altı yaşındayken usta ünvanını alıyor. on iki yaşında başlamış ve on altı yaşında usta ünvanını almış. yirmi yaşında ise Sovyetler Birliği şampiyonu olmuş ki bu çok büyük bir başarı. Ancak sadece satrançta değil, yirmi bir yaşına geldiği zaman elektrik mühendisi olarak sadece satrançta değil eğitim kariyerinde de kendisini çok geliştirdiğini görebiliriz. BOTVİNNİK o dönemdeki bütün iyi oyuncularla maç yaptığını söyleyebiliriz. Euwe, Alekhine gibi birçok sporcuyla maç yapmış. O dönemde yine Reshevsky, Keres gibi sporcularla birçok turnuvalarda yarışmış. Ve nihayet bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Alekhine'i yenerek dünya şampiyonluğu unvanını eline geçirmiş. Daha sonra bin dokuz yüz elli yedi yılına kadar elinde bulundurdu dünya şampiyonu unvanını. Ancak bin dokuz yüz elli sekiz senesinde bir sonraki dünya şampiyonu olan Smyslov'a unvanı bir seneliğine kaybediyor. Ve bir sonraki sene tekrar bin dokuz yüz elli sekiz senesinde unvanı geri kazanıyor. bin dokuz yüz altmışa kadar tekrar unvanı elinde tutuyor ve bin dokuz yüz altmış yılında bu sefer Mikhail Tal'e ünvanı kaybederek tekrar ünvanı elinden kaybetmiş oluyor. Ancak bir sonraki sene tekrar eline geçiriyor ünvanı ve bu şekilde bir kazanıp bir kaybederek BOTVİNNİK uzun bir dönem boyunca dünya şampiyonu ünvanını elinde bulunduruyor. Botvinnik'in oyunu hakkında şöyle söyleyebiliriz. Aslında çok farklı bir oyuncuydu. Hem pozisyonel satranç anlamında hem de çok çarpıcı ve yaratıcı kombinazonları vardı. Birçok maçta zaten bu örnekleri görebiliriz. Çok öğretici maçları var Botvinnik'in ve daha yakın bir zamanda oynadığını düşünürsek daha önceki dünya şampiyonlarına nazaran oyun gücünün çok daha değişik olduğunu, çok daha oyun tarzının çok daha farklı olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi bir tane örnekle başlayalım. BOTVİNNİK ile Andrei Mihailovic maçı. E, bu maçı inceleyelim. Şimdi D dört ile başlamış BOTVİNNİK ve vezir gambiti açılışı yapılmış, kabul edilmemiş vezir gambiti oynanmış. Bu teorik bir açılış. Açılış kısmında çok fazla durmayacağım. Çok oynanan bir açılış ve piyon değişilmiş ve siyahlar merkeze saldırmış ve bir izole piyon oldu. İzole piyon demek yanında herhangi bir kendi e, renginden olan piyon olmadığı zaman tek başına kalmış piyonlara biz izole piyon, yalnız kalmış piyon deriz. İzole piyonun bazı avantajları ve dezavantajları vardır. Dezavantajı, taşlar değişildikçe bu piyon yalnız kaldığı için kaybedilme riski çok artıyor. Avantajları nedir? Beyazın daha açık bir oyunu olduğu için ve bazı önemli karelere sahip olduğu için izole piyonun bazı oyun ortasında saldırma fikirleri oluşturabilir. Bazen bu piyondan kurtulduğumuz zaman hatları iyice açmış da olabiliyoruz. Ancak siyahlar bloke ederek, yani bu piyonu sürüşünü engelleyerek aslında e, doğru fikirlerle oynadığını görebiliriz siyahların burada. Beyaz önemli kareleri eline geçiriyor ve siyahlar az önce söylediğim gibi ne kadar çok taş değişirlerse bu piyonun zayıflığı o kadar çok artacak. Bu sebeple taşları değişmek istiyor. İlk taşı değiştiler. Beyaz bütün gelişimini gördüğünüz gibi tamamladı. Bakın bütün taşlar maksimum en güçlü yerde. Ve burada F üç hamlesini görüyoruz. Aslında derslerde söylediğim bir şey. F piyonuna çok fazla dokunmayacağız. Çünkü bu çapraz açılıyor diye, siyah karelerin çaprazı açılıyor diye söylüyoruz. Tabii ki bu bir kural, genel bir kural. Ancak bazı şartlarda F üç sürmemiz de gerekebiliyor. Burada e, bazı sebepleri var. E dört karesini tutmak gibi, belki at E dört gelmek gibi bazı fikirler oluşabiliyor. Bu yüzden F üç sürülmüş ve burada e, güzel bir taktikle karşı karşıyayız. Beyazlar bir at fedası veriyor. Kale çarpı F yedi, vezir çarpı E altı. Şu anda bir at verdik, iki piyon aldık. Ancak burada bir şeyleri geri alabileceğimizi görüyoruz. Çünkü kaleyi istiyoruz ve kale açmaz da. Siyahlar korumuş. Beyaz bu kaleyi istediği zaman alabileceği için acele etmiyor. Çünkü bu kale zaten açmaz da. Atını E dörde gelmiş. Burada F üç piyonunun atı desteklediğini görebiliyoruz. Kaleler değişildi. Ve bu çapraz çok tehlikeli olmaya başladığı için siyahlar bu çaprazı kapatmış. Ancak bu sefer de atımız geldi. Kale hala açmazda. Gördüğünüz gibi fil ve kale tehdit altında. Fili kaçmış siyahlar. Beyaz acele etmiyor. İstediği zaman kaleyi alabilir. O yüzden taşlarını maksimum e, rakibi rahatsız edecek yerlere getiriyor.
Ve artık alabilir çünkü bir taş kazanıyor. Her zaman söylediğim gibi açmazın ne kadar tehlikeli olduğunu bu örnekte de görebiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi beyazlar açmazdan faydalanarak taş önde kaldı. Beyazlar için oyun kazanç oldu. Evet, burada ne kadar şık bir at fedası verdiğini görebiliyoruz. Tabii ki burada oyunun kazanç olduğunu baştan hesaplayıp da Botvinnik bu fedayı veriyor ve daha sonra taşlarını nasıl etkili kullanıyor.